Evet, yüz kırk iki derece hangi açı çeşidine girecektir? doksandan büyük, yüz seksenden küçükse ne olacaktır bu açımız? Geniş açı olacaktır dedik. yetmiş iki derece ne olacaktır peki? yetmiş iki derece nedir? yetmiş iki derece dediğimiz açı doksandan küçük bir açı. Eğer ki doksandan küçük bir açıysa ne olacaktır bu açımız? Dar açı olacaktır. Bunu da hallettik ve son bir açımız var. üç yüz altmış derece. üç yüz altmış dereceyi de bir yerden hatırlıyor olmamız gerekiyor. Ne olacaktır? üç yüz altmış ise bu açının tam açı olduğunu söylemiştik. O zaman örneğimizi ne yapmış olduk? Tamamlamış olduk. Herhangi bir problem olacağını düşünmüyorum. Şimdi o zaman bunu da geçiyoruz. Başka bir örneğimizle devam ediyoruz. Şimdi örneğimize bir bakalım. Demiş ki aşağıda verilen A B ışınındaki A noktasını verilen noktalar ile birleştirerek oluşan açının ismini ve çeşidini belirleyelim. Şimdi öncelikli olarak A noktasını verilen noktalarla birleştirelim ve şöyle açılar meydana getirelim. Şöyle birleştirdiğimde bir açı oluştu. Şöyle birleştirdiğimde bir açı oluştu. Şöyle bir açı oluştu ve şöyle de bir açı oluşmuş oldu. Şimdi verilen açıları oluşturacağız, isimlendireceğiz ve çeşidini de belirlemiş olacağız. Baktığımda şurada bir L noktasıyla birleştirdiğimde L A B açısı mı meydana geliyor? Öncelikli olarak bunu yazalım. L A B açısı. Peki bu L B A açısı nasıl bir açı? doksan dereceden küçük değil mi? Evet. O zaman ne olacaktır bu açı? doksan dereceden küçükse bu açımız dar açı olacaktır. Peki ben K noktasıyla birleştirirsem A B ışınımı şurada ne olacaktır? Bir dik oluşmuş oldu. Eğer ki doksan derece bir açı varsa ne oluyordu? Burada bir dik açı oluşuyordu. Ve açı çeşidimiz dik açı oluyordu. Ama ne yapmam lazım? Bunu isimlendirmem gerekiyor. K A B açısı olarak isimlendirecek olursak eğer bu açıda nasıl açı olacaktır? Dik açı olacaktır. Şimdi devam ediyoruz. Genişleyerek gidiyoruz birazcık. Şimdi ne yapmış olduk? M noktasıyla birleştirdiğimde ne olmuş oldu? Şurada şöyle bir açı meydana geldi. Peki önce bir ismini yazalım isterseniz. M A B açısı mı oluşmuş oldu? M A B açısı. Peki buradaki açı doksandan büyük değil mi? doksandan büyük. O zaman ne olacaktır? Bu nasıl bir açı olacaktır diyoruz.
Geniş açı olacaktır dedik. Bunu da ifade ettik. Ve son olarak ne yapacağız? Buradaki N noktamızla birleştirdiğimizde şöyle bir açı meydana geldi. Peki bu açı kaç dereceydi? yüz seksen dereceydi. Bunu asla unutmuyoruz çünkü bunu her zaman matematik ve geometri kısmında sürekli kullanacağımız bir açı olacaktır. Peki isimlendirecek olursak eğer ne olacaktır? Buradaki açıyı nasıl isimlendirebiliriz? A nasıl? Evet. A'dan başlamamız gerekiyor burada. Nereden başlamamız gerekiyor peki? B A N açısı. Evet, duyuyorum sizi. B A N açısı dedik buna. Peki B A N açısı dediğimizde ne olacaktır? Buradaki açı yüz seksen derece olduğu için bu açı çeşidimiz doğru açı olacaktır. Bir problem var mı? Olmayacağını düşünüyoruz ve o zaman geçiyoruz. Peki bunları yaptık. Biz açıyı nasıl çizeceğiz? Kendimiz çizmek istesek açıyı nasıl çizmemiz gerekiyor? Bunun için neye ihtiyacımız var tabii ki? Bir açı ölçere ihtiyacımız var. Şimdi herkesin evinde olduğunu düşünüyorum zaten. Öncelikli olarak herkes bir açı ölçerlerini evinde eline alsın. Şimdi elimize aldıysak eğer ne yapacağız? Açıyı biz nasıl belirleyeceğiz? Şimdi açı ölçere baktığımızda üzerinde neler var? Sayılar var. Şuradaki derecelerden bahsediyor. sıfır, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş ve yüz seksen. Peki dikkat ettiğiniz üzere buradaki açı zaten yüz seksen derece değil mi böyle gördüğünüzde? Evet, demek ki neymiş? Cetvelimiz, ölçerimiz yüz seksen derecelik bir ölçermiş. Peki ne yapmam gerekiyor açıyı çizebilmem için? Öncelikli olarak yapacağımız şey şurada orta bir nokta var. Sizin bu orta noktayı şurada bir işaretlemenizi istiyorum. Herkes işaretlemiştir umarım. Herkes eline alsın ve beraber bir çizim yapalım. Peki şimdi ne yapacağım? Bir ışın çizeceğim. Işını cetvel yardımıyla hemen güzelce çizebiliriz. Şu şekilde çizdik. Peki bunu çizdikten sonra ne yapacağım? Şuradaki benim noktamı şunun üzerine tam ortasına getirdim. Peki bunu getirdikten sonra diyelim ki ben elli derecelik bir açı çizmek istiyorum. Yapacağım şey cetvelin üzerinde şurada elliyi buluyorum. elli şurada mı? Evet. Burada da bir nokta belirledim. Şimdi yapacağım şey bu noktaları birleştirdiğimde arada oluşan açı ne olacaktır? elli derece olacaktır. Gayet basit gördüğünüz gibi. İsterseniz bir tane daha örnekle bunu pekiştirebiliriz. Peki Başka bir açı çizelim. Ne yapacaktık? Öncelikli olarak açı ölçerimizi aldığımızda tam orta noktasını şurada bir nokta koymak istiyoruz. Şöyle orta noktayı belirledik. Peki bu orta noktayı belirledikten sonra ne çizmem gerekiyor? Bir ışın çizeceğim. Şöyle bir ışın çizdik. Işın çizdikten sonra bu orta noktayı tam burayı ve cetvelin hizasına getirmiş olduk. Şimdi diyelim ki bu sefer bir geniş açı çizelim. Diyelim ki yüz altmış derece çizmek istiyorum. yüz altmış dereceyi hemen açı ölçerin üzerinde şurada bir yerde buldum. Tam burada değil mi? Evet. Peki ne yapacağız? Şimdi bu noktaları birleştiriyoruz. Birleştirdiğimizde ne olacaktır? Arada bir açı meydana gelecektir. Kaç derece demiştik biz buna? yüz altmış derece. O zaman açımızı da bu şekilde belirlemiş olduk. Açı çizimimiz böyle. Şimdi örneklerimizde zaten açılarımızı çizmeye devam edeceğiz. Şimdi örneğimize devam ediyoruz. Örneğimiz nedir? yetmiş derece, yüz otuz, elli, doksan, on ve yüz yetmiş derece. Yukarıda ölçüleri verilen açıları çizelim. Şimdi bu açıları çizmem için öncelikli olarak birer ışın belirleyelim. Şöyle bir nokta belirleyelim. Başlangıç noktası ve bir tane ne yapalım? Işın çizdik. Işın çizdikten sonra orta noktayı tam başlangıç noktamıza getirdik. Bizden istediği yetmiş derece birincisi için. Gidiyorum yetmiş dereceyi şurada buluyorum. Ve oraya bir nokta koyuyoruz. Şimdi ne yapacağım? Cetvel kısmımla bunu birleştirdim. Bitti olay. Arada ne olmuş oldu? Şurada bir açı oluşmuş oldu. Artık açıları çizebiliyoruz kendimiz. Ne olmuş oldu bu açı? yetmiş derece olmuş oldu. Devam ediyoruz. Şimdi yüz otuz derecelik açı çizeceğiz. Yine bir başlangıç noktası belirlemem gerekiyor kendim için. Ve ne çizmem lazım? Bir ışına ihtiyacım var. Şöyle de bir ışın çizdim. Şimdi orta noktamızı tam buraya getirdik ve belirledik. Bunu getirdikten sonra nereye bulmam gerekiyor? yüz otuz dereceyi bulmamız gerekiyor. yüz otuz derece nerede? Şurada hemen bir işaretleme yaptık. Şimdi ne yapacağım? Şuradaki noktayla başlangıç noktamı birleştirdim. Olay bitmiştir. Yani aradaki açı kaç derece olmuş oldu? yüz otuz derecelik bir açı olmuş oldu. Devam ediyoruz. Şimdi hangi dereceyi çizeceğiz? elli derece. Hemen ne yapıyorum? elli derece çizebilmem için bir başlangıç belirledik. Hemen bir ışın çiziyoruz.
Işınımızı da çizdik. Şimdi tam orta noktamızı açı ölçerimizin başlangıç noktasına getirdik ve elli dereceyi belirledik. Şimdi ne yapacağım? Bu noktayla başlangıç noktamı birleştiriyorum. Şu şekilde ne olmuş oldu? Bizim açımız ortaya çıkmış oldu ve arada şuradaki açı bizim neymiş, neyimiz olmuş olacaktır? elli derecemiz olacaktır ve elli dereceyi de belirlemiş olduk. Peki doksan dereceyle devam ediyoruz. doksan dereceyi nasıl çizeceğiz? Biz zaten doksan derecenin dik olduğunu ve bu doksan dereceyi çizmeyi biliyoruz ama açı ölçerle nasıl çizeceğiz? Şimdi bunu göreceğiz. Yine aynı şekilde bir başlangıç noktası belirledik. Hemen cetvel yardımıyla da bir ışın çizdik. Şimdi ne yapacağım? Başlangıç noktasını buraya getirdim. Ve doksan derecenin üzerine nokta koyduk. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu belirliyoruz ve birleştiriyoruz. Çizdiğimizde ne oluşmuş oldu? Şuradaki açımız doksan derece olmuş oldu. Şuradaki kare ve ortasında nokta neyi ifade ediyor? Bunun doksan derece olduğunu söylüyor ve on derece ile devam ediyoruz. Aynı şekilde bir başlangıç noktası belirliyorum ve başlangıç noktası belirledikten sonra bir ışın çiziyoruz. Işınımızı da çizdik. Orta noktamızı hemen şuraya getirdik. Zaten hepiniz bunu öğrenmişsinizdir diye düşünüyorum. Kendiniz şu an çiziyor da olabilirsiniz bunları. on derece şurada küçük bir açı çizeceğiz bu sefer. Şuradaki on derece ile de şunu birleştirdiğimizde ne olacaktır? Küçük bir açıyla karşılaşıyoruz bu sefer de. Şurada ufak bir açı, yani buradaki açı kaç derece? on derecelik bir açı olacaktır ve son açı çeşidimiz nedir? yüz yetmiş derece ile sonlandıracağız artık. Aynı şekilde bir başlangıç belirledik. Ne yapacağız? Hemen bir ışın çiziyoruz. Işınımızı çizdik ve orta noktayı şuraya getirdik. yüz yetmiş hemen gidiyoruz. Şurada buluyoruz. Şunun hizasında bunun dışına çok çıkmadan şöyle hizalayacak olursam şurası mıdır? Evet. Yani yüz seksene çok yakın bir açı çizmiş oluyoruz şu anda. Yani doğru açıya çok yakın bir açı çizdik. Şöyle birleştirdiğimizde ne oldu? Bayağı bir geniş bir açı oluşmuş oldu. Bu açı da yüz yetmiş derecelik bir açı olacaktır. Evet, açılarımızı bu şekilde çizdik, isimlendirdik, gruplandırdık. Peki ödevimiz ne? Akıllı defterler, açı çeşitleri ve açı çizim kısmını tamamlıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.